Yılmaz Öztürk.
Şikayetin yok mu Yılmaz abi?
Yok abicim.
Her şeyden memnun musun?
Memnun Allah'a şükür.
Önerin var mı?
Yok, şu anda önerim yok yani.
Öneri de yok.
Yok.
Şikayetin var mı yok mu?
Şimdi neyden? Siyasalsa farklı, yerelse farklı.
Ya istediğin şey söyleyebilirsin, serbest.
Biz belediyemizden memnunuz.
Tamam.
Yani hizmetlerin devamını bekleriz.
Tamam. Önerin var mı?
Vallahi biz memnunuz, yapıyor adamlar şeyleri.
Önerin var mı önerin?
Yani önerimiz ne olabilir? Yatırım genelde bölme tarafında yok. Yani bölme istikametinde pek devlet gözükmüyor.
Öyle mi?
Ben öyle görüyorum.
O tarafa geçsin diyorsun.
O tarafa da geçsin.
Sizin?
O garaj mı ne yapılacakmış diyorlar garaj.
Aynen, aynen. Evet.
E bir an önce yapılsın, canlansın o taraf. Hiç olmazsa o olsun yani.
Önerimiz bu diyorsun.
Evet evet garaj.
Cumhuriyet Mahallesi sönük kaldı yani. Bu şeye bakınca, Gediz yoluna falan bakınca sönük kaldı mahalle.
Şikayetin var mı abi?
Yok, şu anda yok.
Şikayetimiz işte o hizmetin gelmesi.
Hizmetin gelmesi.
O tarafa istiyorsun.
Tabii hizmetin o tarafa gelmesi lazım. Biraz o tarafın canlanması lazım.
Sizin, sizin ne tarafa gidiyor hizmet?
E, hizmet bu tarafa.
Uşak'ın birinci sorunu hastane. Hastane yok. Bu üniversitenin bu işler olmaz. Üniversitede millet çoluk çocuğun yanında oyuncak oluyoruz, deneme oluyoruz.
O da belediyenin sorunu değil.
Belediye alakalı değil bak, konu serbest diyorum.
Değil canım.
İstediğiniz konuda konuşabilirsiniz.
Hayır hayır.
Hani o aklıma geldi yani burada devlet hastanesi istiyoruz yani Uşak'ta.
Hastane şeyi diyor.
Yani Türkiye'de seksen bir vilayet var, Uşak'ta yok ya. Uşak'ın suçu ne?
Evet.
Yapmaları gerek.
Sen?
Kütahya'nın yedi sekiz ilçesi hizmeti buradan alıyor sağlıkta. Ama şeye gelince Kütahya'ya gidiyor. Burada yani bir devlet hastanesi şart.
Doktor yok. Hastanelerde doktor yok.
Randevu alınmıyor hastanelerden.
Randevu alınmıyor.
Sorun.
Bilhassa göz.
Evet.
Yani bazı şeylerde gözle gözle hakikaten randevu alınmıyor.
Diyeceğim bunlar ibaret.
Abi ulaşım biraz alengirliydi.
Şikayetin var mı?
Onu da çözdü başkanımız, çok sağ olsun.
Nasıl çözdü?
Otobüsler getirdi. Elektrikli otobüsler getirdi. Şu an bedavaya gidiyoruz. Güzel, başka da bir şey yok. Güzel yani, ben Uşak Lisesi'nde okuyorum.
Evet.
Orada ulaşım biraz sıkıntımız vardı. Onu da çözdü.
Kaç yaşındasın?
on beş.
on beş yaşındasın. Tamam. Önerin var mı önerin?
Önerim? Şu an önerim yok.
Neden şikayetçisin?
Ya bisiklet yerleri yok ya. Biz süremiyoruz.
Öyle mi?
Herkes kızıyor bize ya. O yüzden var.
Bisiklet yolu mu istiyorsun?
Bisiklet yolu bir de bisiklet yeri.
Ya şikayetimiz ekonomik sıkıntı ya. Eke, ya önerimiz yani önerimiz işte büyükler biliyor yani bunu, önerimiz var esasında ama hükümetin değişmesi lazım yani yapacak bir şey yok.
Önerin var mı?
Yeni bir hükümetin gelmesi lazım. Ee, artık bu yirmi senelik düzenin değişmesi lazım. Demokrasi yok. Yani hukuk yok. Yani bir başına boydaklık var. E, bu sistemin değişmesi lazım yani. Temennimiz o.
Şu anda emeklinin en büyük emeklinin derdi var. Emeklinin bir kere asgari ücretten daha fazla ücretle verilmesi gerekir. İşçi emekliye değer verilmez. Değer verilmediği sürece kısacası hayatta yaşayan vatandaşa değer verilmiyor. Zenginlere değer var. Alt tarafta emekçiye değer yok.
Önerimiz bunu istişare edip, yani sağ sol demeden, A B partisi demeden meclisin amacına yakışır vaziyette mecliste konuşup çözüme ulaştırılmaları gerekir. Meclis amacına çalışması gerekir. Kısacası bu.
Uşak'la ilgili bir şikayetim var mı?
Hastanemiz, yani devlet hastanemiz geri istiyoruz. Bir an önce bir ikinci devlet hastanesinin yapılmasını istiyoruz yani.
Aynı görüşteyiz. Şehrin merkezinde devlet hastanesi yeniden aktif çalışmasını istiyoruz.
Yener Çoban.
Yaş kaç?
Yaş elli beş.
Osman Can, yaş elli bir.
Emekliyiz herhalde biz, değil mi?
Emekliyiz, evet.
Benim öyle bir resmi bir şikayetim yok. Ferdi bir şikayetim yok. Ancak Türkiye genelinde tam bir sistem oturtamadık yani. Mesela ben şöyle söyleyeyim size. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın arkasında egemenlik kayıtsız ve şartsız milletin diye yazar. Ama milletin egemenlik ve kayıtsız şartsız milletin değil. Nedir o? İspatla. İspatlayayım. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elliye kadar tek hükümet idare etti. bin dokuz yüz elli ile altmış yıl arasında Menderes Demokrat Parti idare etti. Pekala, egemenlik kayıtsız ve şartsız milletin de nasıl oluyor da milletin seçtiği başbakanı asıyorsunuz?
İsim soyisim neydi?
Bünyamin Metin.
Yaş kaç Bünyamin abi?
Efendim?
Yaş kaç?
yetmiş üç.
Maşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
Ankara Gazi mezunuyum.
Çok güzel. Önerin var mı? Önerin.
Tabii. Tabii. Şimdi
Kısa olsun lütfen.
tabii tabii yasalar çıkarken, mesela orman yasası çıkarken orman köyleri, orman köyleri ormanın gozağını dahi alamıyorlar. Ya gozak yığılmış birini alın. Mesela bir vatandaş bahçesine çam ağacı diksin, çam ağacını kesemiyor. Efendime söyleyeyim, gozağını alamıyor, suç. Ya şöyle bir yasa çıksın. Ormana ait, devlete ait ormandan herhangi biri kestiği zaman suç olsun. Ama bahçesinde yetiştirmiş çamı kesemiyor. Yasalar çok geniş olsun. Bugün Avrupa'ya biz niye özeniyoruz ya? bin dokuz yüz kırk altıda Avrupa, Almanya ikiye bölündü. Doğu Almanya, Batı Almanya. on altı sene sonra sekiz tane ülkeden iş çaldı. Türkiye'den de iş çaldı. bin dokuz yüz altmış bir yılında otuz sekiz sene sonra Almanya köle olduk.
Uşak'la ilgili şikayetin var mı?
Ha, Uşak'la ilgili şöyle. Hizmetler belli noktalara yapılıyor. Nasıl? Bak buraya ne kadar güzel. Bunu Hakkı Yağcı da bir belediye başkanı yaptı. Ama kenar mahalleler unutuluyor. Kenar mahallelere de aynı şekilde hizmet gitmeli.
Uşak'a geldiğin zaman beş altı çeşit, beş altı çeşit efendim görüntü var. Nedir o? Burası bir ayrı güzel. Şeref Caddesi ayrı bir güzel. Kenarlar bir çeşit, öbür kenarlar bir çeşit. Her tarafı hizmet eşit gitmelidir. Hizmetler eşit gitmiyor.
Kentsel dönüşüm TOKİ var ya abi, Ramazan karşısı. Oraya bir tane ya halı saha ya da normal beton saha yapsınlar abi.
Şikayetiniz ne?
Vallahi ne bileyim, Uşak hakkında yani ne bileyim aslında daha iyi yerlere varabiliriz ama bilmiyorum
Uşak hakkında.
Arkadan geç arkadan.
yani.
Öneriniz var mı?
Önerimiz yani daha çok e, temizlik şeylerini bayanlara falan önerseler daha güzel olur.
Oğlum çekme oğlum.
Çünkü bayanlar daha güzel temizliyor.
İsim neydi?
Emine Aktaş.
Soy isim? Yaş?
otuz dokuz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstilde çalışıyorum.
Tekstil. Şikayetin var mı Uşak'tan?
Yok, Uşak'ımızı seviyoruz.
Önerim var mı?
Önerim daha güzelleştirmek lazım.
En önemli eksiği ne sence?
Ulaşım.
Ulaşım. Toplu ulaşım mı?
Toplu ulaşım.
Nesi eksik?
Yani zamanında gelmiyor veya Kemalöz'de bazı yerlerde geçmiyor arabalar.
Hmm.
Bunlarımız eksik.
Ömer Oruç yaş kaçtı?
kırk dört.
kırk dört emlakçısın.
Emlakçıyım.
Abi çocukken taşıdılar. Hepsi parayla abi. Neden parayla abi? Neden parayla abi? <laughs> Berk Kiş abi.
Abi Ramazan Tombak.
Berk.
Latif Berk Kiş.
Kiş.
Soyadın Kiş mi? Kaç yaşındasın?
Aynen. on bir.
Senin?
Abi Ramazan Tombak. on beş yaşındayım abi.
Artık bulaşmayın bize Ramazan. Tamam, tamam bitti mi?
Tamam abi. Abi görüşürüz abi.
Hadi, hadi görüşürüz.
Uşak hakkında çok iyi yerlere gidiyoruz. Çok da daha iyi yerlere gideceğiz. Allah bin kere razı olsun şimdikilerden. Daha iyiye gideceğiz. Vallahi hükümete de bir gün evvel orayı terk etse, temizlense ortalık çok iyi olur.
İsim soy isim ne?
Adem Mercik. Manisa elli dörtlüyüm.
Yaş kaç Adem abi?
İşlerimiz zor. Allah başımıza okuyan, bilgili kişilerden istiyor.
Var mı?
Yok, çok memnunuz.
Memnunsunuz. Önerim var mı?
Ya Özkan Yalım geçtiğinden beri cennet gibi güzelce geziyoruz işte. Her şeyi güzelleştirdi ya.
Her şey güzel oldu.
Her Zeki Yurt.
İsim soy isim? Zeki abi yaş kaç?
yetmiş birliğinde.
Emekli misiniz?
Yemek değil de engelli aile alıyoruz işte.
yetmiş birlisin. Memnunsun. Herhangi bir problem yok.
Memnunuz ya. Her şey çok güzel oldu dediğin.
Önerim de yok.
Ya daha düzgün oldu. Bundan düzgün olamaz dediğin gibi.
Öneri yok yani.
İşlerde başarılar diliyorum.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. İsim neydi?
Hüsamettin
Hüsamettin abi soy isim ne?
Koca.
Hüsamettin Koca. Abi yaş kaç?
Hüsamettin Koca. altmış yedi.
Şikayetin var mı?
Ha, yok yok.
Şikayet yok mu? Önerin var mı?
Ha?
Önerin var mı? Önerin?
Yok ben ne öğrenirim hocam ben. İki, iki, ne yapalım ya işte sürünüyoruz böyle.
İyisin. Memnunsun her şeyden.
Başka.
Sürünmüyor.
Ha.
Neden?
İşte ne olacak? Para yetmiyor, karı yok, karı yok. <laughs> Yok.
Yenge yok mu?
Vefat mı etti?
Ee, yedi sene oldu.
Kaç sene oldu?
Yedi sene.
Yedi sene.
Aa, emekli maaşı yetmiyor diye karla da gelmiyor. <laughs> Ee,
Yapma ya. Sadece emek, emekli maaş var değil mi? Ev, ev yok mu?
ee, sa, sa, evi çarptırdık karlara.
Yapma ya.
Ee, biz karları çarpsak bize ceza verirler. Karlar çarpınca ceza yok.
Nasıl çarptılar abi lan?
Ya, e, başka yerden e, apardılar, dairelam diye sattırdı. Ondan sonra aa şuraya borcum var, buraya borcum var. Parayı ağır vurduk, harman savurduk.
Ya belki buradan birisi görür, beğenir seni.
E, yedi sene oldu, yedi sene. Ya, bu devir nasıl biliyor musun? Nerede ayyaş, sarhoş, kumarcı, şu kişiler varsa onlara akım yapıyorlar karla. Bizde o yok.
Sen de içki yok, kumar yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ha, biz de kıymetimizi bilmiyorlar.
Hiçbir giderin yok.
Gider yok, sadece maaşım var işte. E, he.
Pamuk şekeri gibi adamım diyorsun. Ama bana gelmiyorlar diyorsun, öyle mi?
<laughs> Gelmiyorlar, doğru.